Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız annemizin size karşı olan tavırlarının değişmesi için, biraz daha iyi hale gelmesi için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar aracılığıyla çıktısını alın ve tabii ki telefonda bir ekran görüntüsü alın. Daha sonra ekran görüntüsünün çıktısını alın. Bu kağıdı çantanızda taşıyın. Kısa bir süre içinde etkileri fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yapmak isterseniz ya da bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem hastalıklardan, musibetlerden ve olumsuzluklardan uzaklaşmak için yapılacak olan bir işlemdir. Bu tür işlemler genelde insanların sağlığını olumlu yönde etkiler. Nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Ve daha sonra bu kağıdı bir bardağın içine koyun ve bir hafta evinizde bekletin. Bu kağıdı tekrar bir hafta sonra alıp toprağa gömün ve bu süreçte hayatınızdaki birçok şeyin olumlu olacağını göreceksinizdir. Bilgisayar ekranından çıktı olarak alın bu gösterdiğim kağıdı. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.